Enerji Türk Stadı'na hepiniz hoş geldiniz. Geçen yıl bu iki takım da yine aynı turda kozlarını paylaştı. Ve takım kadroları şu anda ekrana yansıyor. Hemen sizlerle paylaşayım. Çağdaş Atan'ın sahaya sürdüğü on bir şu şekilde. Kalede deneyimli bir isim var. Cenk Gönen oynuyor bugün. Ali Karimi, Hüseyin'i Uzadima savunma attı. Diğer tarafta önde Aka Bertolacci, Emrah Baysan, Gökhan Sazdağ, Thiam, Mane ve Kaptan İlhan bugün gol umudu olacak sevgili seyirciler. Ev sahibi Yukatel Kayserispor'un. Ve konuk takımın on birine hemen bir göz atalım. Teknik direktör Bayram Toysal'ın on biri işte ekranda böyle. Kalede Özgün Ali var. Dörtlü savunma. Sağda Mehmet, hemen yanında Mehmet Dingil, Burak Yamaç, Emir sol bek, önlerinde Tuğkan, Hakan ve Timur'u görüyoruz. Sağda Halil İbrahim, solda Mulis ve ileride Batuhan Kurt. Alagöz Holding Iğdır takımı. Teknik direktör Bayram Toysal, üçüncü lig temsilcisi kazanmak istiyor, turu geçmek istiyor ve bugün Kayserispor'un da ideale yakın bir on bir ile sahada yer aldığını hemen vurgulayalım. Köşe vuruşunu kullanacak şimdi Yukatel Kayserispor. Üçüncü dakikadayız. Doğrudan içeri, ters bir kafa. O bölgede hakem orta noktayı gösteriyor. İlhan Parlak tebrikleri kabul ediyor sevgili seyirciler. Maçın henüz başında bir sıfır öne geçiyor ev sahibi takım. İlhan Parlak görüntüde, takım kaptanı İlhan Parlak. Çağdaş Atan ekranda, bu sene işler iyi gidiyor Yukatel Kayserispor'da değerli seyirciler. Ve kaptan İlhan Parlak ekranda. Sarı kırmızılı takım bir sıfır öne geçiyor. İşte o karambol bakın. İlhan Parlak tamamlıyor ve orada savunmada top Burak Yamaç'a çarpıyor, ağlara gidiyor. Üçüncü dakika bir sıfır öne geçiyor Yukatel Kayserispor. Görüntüde İlhan Parlak. Hüseyini. Şimdi bir uzun top. Offside beklentisi. Kaleciden büyük hata ama bayrak da kalktı. Bu arada kalecinin de hakikaten çok büyük bir hata yaptığını e, görüyoruz sevgili seyirciler. Onur Bulut'u görüyoruz ligde ve Mensah. Bu arada Iğdır takımı atak hazırlığında, ceza alanının dışı dışarı çıktı top. Hakan Demir. Çok başarılı bir kaleci Cenk.
Sağ kanattan geliyor Yukatel Kayseri takımı. Şimdi orta, bir kafa vuruşu olmadı. İkinci hamle, Emrah gole gidiyor. Emrah, kaleci kapattı o bölgeyi Özgün Ali. İlhan. Oynayın diyor hakem. Mamatyan faul bekledi. Şimdi yerden bir top, cezaların ön tarafı. Şut Cenk. Onun için çok kolay bir top bu. İlhan, Bertolacci. Bertolacci kendi topunu alamadı. Şimdi bir boşluk var sol kanatta. Gole gidiyor konuk takım. Şut dışarıda. Muhlis'in şutunda top dışarı çıkıyor. Bu iki takım dördüncü turda karşılaşmış. Bu arada savunmanın arkasına doğru bir top. Kaleci Özgün Ali. Kısa düştü top. Yukatel Kayserispor ata. Emrah kaleye vurabilir. Çekti topu. Şut kaleciden döndü. Mehmet Yam koşuyor, korner. Şimdi ceza sahasının dışına açıldı top. Emrah Başsan vurabilir kaleye. İçeri attı. İçeri attı topu. Sürdü. Akan pası. Şimdi Mamatiyam'ın önüne. Mamatiyam ceza alanına sokuldu. Şimdi çıktı dışarı. Mamatiyam destek istiyor. Ortaya döndü. Bertolacci kaleye vurabilir. Bertolacci vurdu. Korner. Çamlı hakikaten e, gerek geçen sene. Bu arada bir top. Gol pozisyonu İlhan. İlhan Parlak kaçırdı. Attı topu. Aka. Thiam içeri sokuldu. Thiam gol pozisyonu. Savunmanın müdahalesi geliyor. Uzurima yerde. Halil İbrahim. Halil İbrahim. Şimdi ortaladı. Korner. İlk yarı bitti Kayseri'de. İlk yarı skoru Yukatel Kayserispor bir, Alagöz Holding Iğdır sıfır. Dördüncü hakem Yunus Emre Çakar da saatini kurdu ve ikinci yarı başladı. Aka yerde, kaybetti pozisyonunu Aka. Şimdi hızlı hücum şansı. Iğdır takımı gole gidiyor. Kaleci kalesinden çıkmadı ve top ağlarda gol. Batuhan Kurt atıyor. Alagöz Holding Iğdır durumu bir bir yaptı kırk yedinci dakikada. Batuhan'ın kaydettiği gol, durum bir bir. Kayseri'de tam bir şok, durum bir bir. İkinci yarı golle başladı. İlk yarıda golle başlamıştı. İkinci yarıda golle başlıyor. İşte Batuhan Kurt topu sürdü. Cenk burada kalesini terk etti ama ona çarpan top ağlarla buluşuyor. İşte Batuhan, bu vuruş. Cenk'in müdahalesi yeterli değil. Durum bir bir Kayseri'de. Şimdi yerden bir pas. Emrah Başsan. Emrah'ın ortası son çizgiden çevirdi. Top havalandı, uzaklaştıramıyor savunma. <clears throat> Gol pozisyonu. Şimdi bir şut, dışarı çıktı top.
Taşıtıcı kullanıldı. Savunmanın arkasına Bertolacci. Bertolacci. Bertolacci dışarı gönderiyor topu. Thiam. Şimdi bir pas. Carlos Mane. Mane çekti geriye. Kaleye vurabilir Emrah Başsan. Emrah. Bertolacci. Yerden Mehmet Thiam. Ceza sahasında Emrah Başsan direkte patlıyor top. Çok güzel vurdu. Sol içle iyi de düşündü. Ama direkt izin vermiyor Emrah'a. Baskı var o bölgede. Şimdi sağ kanattan geliyor ığdır takımı cezaların dışına. Tehlike henüz geçmedi. Üçüncü lig temsilcisi çok ciddi anlamda kontraya çıkıyor. Kaleci Cenk. Maça tempo geldi. Emrah attı çalımı. Emrah cezaların dışı. Bertolacci yerden. Mame Thiam. Mame Thiam. Çok kötü vurdu Mame Thiam. Korner kullanıldı. Savunmanın müdahalesi var. Top havalandı. Bir kez daha içeri. Bertolacci dönemedi. Bertolacci çevirdi. Savunmanın müdahalesi geliyor bir kez daha. Şimdi dışarı açıldı Aka. Şut. Top dışarıda. Şimdi Gökhan'ın pası. Andrea Bertolacci. Yerden bir pas. Gol pozisyonu İlhan vurdurmuyor savunma. Atak devam ediyor Mane. Çeviremedi topu Mane. Yukatel Kayseri'de ceza sahasında. Yüksek geliyor top. Kafa vuruşu dışarı çıktı top. Bertolacci. Gavranovic. Gavranovic. Şut savunmaya çarptı. Şimdi köşe vuruşu geldi. Kaleci Özgün'den çift yumruk. Ceza sahasında tehlike. Ve top ağlarda. Hakem golü verdi sevgili seyirciler. Hüseyin'i. Golü buluyor değerli seyirciler. Yukatel Kayseri takımı. Çağdaş Hoca görüntüde. Ve kenarda derin bir nefes alıyor. Onunla birlikte başkan, o da protokol tribününde derin bir nefes aldı. Başkan ve kurmayları. Kayseri'de işte bu gol Hüseyin'iden. iki bir oldu değerli seyirciler. seksen beşinci dakika. Berna Gözbaşı büyük sevinç yaşıyor. Hüseyin'i topu ağlara gönderen isim oldu. Mensah onun pası. Emrah Başsan. Emrah Mensah bana at dedi. Şimdi onunla oynuyor. Mensah orta uzak noktaya Bertolacci. Yukatel Kayserispor iki, Alagöz Holding ığdır Futbol Kulübü bir. Turu Yukatel Kayserispor geçiyor sevgili seyirciler.